Binmek ister misin ona? Hadi annem bindirsin seni ona. Aa. Hadi gel çıkalım buradan. Hadi gel çıkalım buradan. Hadi yürü. Yürü çıkalım, bak merdivenler var burada, gel. Gel. Gel bak burada merdivenler var. Hadi kayalım, hadi çıkalım kayalım hadi. Hop. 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 Aa, uçağın içine geldik. Gel sen de gel. Uçağın içine geldik. Bak uçağın içi burası.
Arkadaş bindi oraya.
İkimiz kayalım mı burada? Sen aşağıdan çek.
Sen babanın kucağına gel.
Tamam ikimiz. Hadi bak kayıyoruz. Hadi bak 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 bak. Bak. Hoppa. Bir daha kayalım mı? Oo. Güzel mi?